Rize kültürünün her yönüyle tanıtıldığı ve yaşatıldığı Gastro Rize günleri başlıyor. Rize Belediyesi'nin Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle bu yıl üçüncüsünü hazırladığı Ulusal Rize Gastronomi Günleri Haydi Festivale sloganıyla 13-15 Ekim tarihleri arasında Sahil Otopark'ta gerçekleşecek.
Çayımız başta olmak üzere balımız, kavurmamız, muhlamamız, pepeçuramız, kuru fasulyemiz, pidemiz, enişte lokumumuz, baston ekmeğimiz, tabii ki balığımız, hamsimiz olacak.
Gastro Rize'de açılan standlarda Rize kültürü her yönüyle tanıtılacak ve yaşatılacak, Rize'nin kültürü, tatları, kokuları şehir halkını buluşturacak.
Rize'nin doğasıyla, kültürüyle, yöresel lezzetleriyle tanıtacağımız festivalimiziyle Rize'nin sofrasını Türkiye'ye, dünyaya bir kez daha açmış ve sunmuş olacağız.
Devasa kazanlarda pekmezlerin kaynatılacağı, muhlama şovların yapılacağı, köy havasının, yaylacılık kültürünün yansıtılacağı festivalde 30 ünlü şef Rizelilerle buluşacak.
Festival alanında Rize'nin kendisine has ürünlerini ve lezzetlerini yorumlayacaklar. Geleneksel bu bölgede yemek yapan ablalarımız, abilerimiz bir tarafta olacak. Bir tarafta da ünlü şeflerimizden yöreselle dünya mutfağına açılabilmenin gösterimini, sunumunu beraberce yapmış olacaklar.
Filistin'de devam eden savaş nedeniyle konser ve sahne etkinlikleri iptal edilirken 3 gün sürecek etkinliklerde ziyaretçiler lezzet ve el sanatları standlarında Rize kültürünü daha yakından tanıyacak.
Şehrimizin tanıtımına, varlıklarımızın, zenginliklerimizin, tabii güzelliklerimizin her tarafta duyulması için ve Rize'nin gastro konusunda da bir marka şehir haline gelebilmesi için bu festivali yapıyoruz.